Paraya var manyak bayır.
Tarif.
Kolay gelsin.
Mersi, sağ olun.
Ne yapıyoruz şimdi burada ustam?
Hoş geldiniz. Burada bir meyvelik siparişi almıştık. Onu yapıyoruz. Onunla ilgili çalışıyoruz.
Nasıl bir işlem yapıyorsunuz? Heh, tamam.
Ürünün bitmiş hali orada. Şu anda meyveliğin orta parçası kalkmadan geldi. Kenarlarını kesiyorum. Ondan sonra kıl testereyle fazlalıklarını alacağız. Sonra tesviye yapacağız.
Bunun en son aşaması ne oluyor? Bir cila mıdır?
Ürün bittikten sonra en son aşama cilaya gidiyor, parlatılıyor. Sonrasında monte edilip müşteriye teslim ediliyor.
Ee, şu da o çalışmanın bir parçası mı? Armağan şu.
Evet, bu meyvelik dediğimiz parçanın ortasında elimde gördüğünüz ürünün üstüne gelen parça, heykel.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, şurada gördüğünüz bitmiş hali aynı bu şekil olacak arkadaşlar. Ee, bu şeyin e, ne meyvelik mi dedik usta?
Meyveliktir, evet, bu
Meyveliğin e, sıfırdan şeyi ne kadar sürüyor Armağan Usta?
katalogda gördüğünüz.
E, o yolculuğu
Yaklaşık yirmi yirmi beş gün sürüyor.
yirmi beş gün.
Evet.
Bitmiş hali kaç kiloya geliyor yaklaşık Armağan Usta?
Aşağı yukarı on kiloya yakın.
Evet. Şimdi bir de şeyi bir şey yapalım Armağan Usta. Heh.
Şimdi kıl testereyle fazlalıklarını alacağız.
Tam bir el emeği göz nuru bir sanat değil mi Armağan Usta?
Aynen öyle.
Bu üründe hiç makine yok değil mi, makine olayı?
El işi.
Makine.
Yok, makine yok e, diyemeyiz ama şöyle yani makine sıvama aşamasında var ama sıvamayı da yapan gene usta olduğu için, elle yaptığı için o da el işi diyebiliriz yani.
Tamam. Bu sıvamaya. Elle. Tamam. Ama sıvamaya kadar hep şey. Elle yani işlemi.
Aslında hepsi yüzde yüz elle, evet.
Merhaba Arman Yakbayram.
Merhaba.
Seni bir tanıyabilir miyiz?
Adım Arman, soyadım Taş. kırk beş yaşındayım. on bir yaşımdan beri gümüş işiyle uğraşıyorum. Aslen Sasunluyum.
Nerede doğdun? Hangi okullara gittin?
İstanbul'da doğdum. Doğma büyüme İstanbulluyum. Ama aslen Sasunluyum dediğim gibi. Karagözyan'da ve Bezciyan'da okudum.
İlk ustan kimdi? İlk nerede iş yerine başladın? Ee, biraz anlatır mısın o çocuk gençlik?
on bir yaşında burada Barokko Gümüş'te işe başladım. İlk ustam amcam Aruş Usta'ydı. Sonrasında onun da ustası Barur Usta'yla tanıştım. İkisinin yanında yetiştim.
Bu hanın ismi ne?
Burası Kalcılar Han. Ee, bin dokuz yüzlü yıllarda, bin sekiz yüzlerin sonunda daha doğrusu, işte dönemin sultanı tarafından Anadolu'daki gümüşçüleri bir araya toplamak için yapılmış bir han. Gümüşçülerin hanı.
Peki e, senin ilk çıraklığın dönemindeki hanla şimdiki hanın arasındaki fark nedir? Nasıl bir değişim oldu?
E şöyle bir değişim oldu. Ben ilk geldiğim zamanlarda bu handa sadece gümüşçüler vardı. Gümüş atölyeleri ve gümüş mağazaları vardı. Ama ne yazık ki şu anda hanın çehresi çok değişti. Yani handa eğer yüz tane dükkan var dersek şu anda yirmi tane gümüşçü ya kaldı ya kalmadı. Farklı mesleklere, özellikle de e, dövizcilere hitap etmeye başladı. Çoğunlukla onlar var şu anda.
E, hay çırak yetişiyor mu? Hay gümüşçü, e, yeni kalfalar, çıraklar geliyor mu yoksa?
Yok, maalesef yetişmiyor. E, gümüş piyasasındaki en genç çalışanlardan biri benim diyebiliriz. Benim de yaşım kırk beş. Benden daha genç çalışan iki üç kişi ya görürsünüz ya görmezsiniz yani. Maalesef artık e, gelip de bu mesleği tercih eden gençler, yeni çıraklar yok. Yetişmiyor ne yazık ki.
Neden gelmiyor gençler gümüş mesleğine e, ilgi göstermiyorlar?
Yani zaman değişiyor, e, yeni meslekler çıkıyor. Gençlerin bu mesleğe veyahut da farklı mesleklere bakış açısı değişiyor. Onunla alakalıdır diye düşünüyorum yani. Bir de zor meslek, sabır isteyen bir meslek. Herkesin yapabileceği bir meslek değil. Ona bağlıyorum ben.
Kazanç durumundan da olabilir mi kazanç olayı?
Kazanç durumunun da muhakkak etkisi var. Çünkü e, gümüşçülük mesleği eskisi gibi değil. Diğer şimdiki günümüzdeki mesleklere göre çok daha e, zor ve kazancı çok daha az.
Gümüşçülük mesleğinin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Vallahi üzülerek söylüyorum ama ne yazık ki ümitli değilim. Dediğim gibi yani hem arkadan yeni gelen yeni nesiller yok. Hem de kâr marjları çok düştü. Para kazandığımız bir meslek değil. O döneme geldik artık. Bundan sonra bir de o gümüş kültürü olan insanlar kalmadı. Gümüşü bilen, seven, satın alan insanlar kalmadı. Ee, yani yirmi sene sonra kalmadı.
Gümüş kültürü kalmadı yani.
Gümüş kültürü olan insanlar kalmadı. yirmi sene sonra belki burada gümüşçü göremeyebilirsiniz yani o derece.
Peki benim sormayıp da senin söylemek istediğin bir şey var mı? Buyur. Hay çocuklarına, gümüşçü olmak isteyen çocuklara ne demek istersin? Yani
Ya gümüş mesleğini seven, öğrenmek isteyen gençler varsa seve seve yardımcı oluruz elimizden geldiğince. Eğer görmek istiyorlarsa, öğrenmek istiyorlarsa buyursunlar gelsinler. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz.
peki ağzına yüreğine sağlık Arman Usta. Hem içeride uygulamalarda hem burada e, vakit ayırdın, yardımcı oldun.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah, rica ederim.
İnşallah ürünlerin son bitmiş halini de e, çekeriz, haberleşiriz, olur mu?
Bittiği zaman bekleriz tabii ki.
Sağ ol, var ol, eksik olma.
Siz de sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Şu an ne işlem yapıyoruz Arman Yakar?
Şu an az önce o fazlalıkları kıl testereyle kestik. Kesilen yerleri tesviye yapıyoruz ki el takılmasın, rahatsız etmesin. Ürün daha temiz bir şekilde olsun diye.
Arkadaşlar tam el emeği göz nuru. yirmi beş günlük bir emekten sonra bu gondol şu gördüğünüz son şeklini alıp müşteriye gidiyor. Gerçekten de büyük bir emek.
Şu an ne yapıyoruz Arman Yerpay?
Şu an az önce size gösterdiğim o meyveliğin kenarındaki istiridyeleri yapıyoruz.
Tamam, buyurun.
Bu düz bir levhaydı. Dümdüz bir levhaydı, astardı. Döverek bir formu verdik. Daha sonrasında kenarındaki o parçaları döktürdük. Döktürdükten sonra buraya kaynakla monte ettik. Şimdi ince dövüşünü yapıyoruz.
Tamam, buyur. Şu dövdüğünüz şeyin ismi ne? Tokmak mı?
Bu çini çekici.
Bu çekişler işe göre hep değişiyor değil mi? Şey, anladım.
Tabii tabii.
Hepsi aynı. Olay hepsi, hepsi kolay. Elma çayı var.
Şu an dövme işi yapıyoruz değil mi usta?
Evet, ince dövüşünü yapıyoruz. Daha sonra içindeki motif yapılsın diye kakmaya göndereceğiz.
Çok pardon, bir vurmayabilir misin? Şu dövülmeyen yerler değil mi? Şu dövülen değil mi? Şey olan.
Bunlar dövülen yerler ama bunlar kaba.
Ha tamam.
Kaba dövüş. Şimdi ince.
İnce. Okey.
İncelerini yapıyoruz şimdi.
Şimdi anlaşıldı. Evet, Arman ustamız gümüş parçanın üstüne ince dövme yapıyor. Yaklaşık ne kadar sürüyor Arman ustam bu dövme işi?
Yani parçadan parçaya değişiyor tabii ki. Yani bazı ya bu parçanın iki üç saat sürüyor.
Şu parçanın mesela. Wow. Evet, el emeği göz nuru arkadaşlar. Ee, eline sağlık Arman Ustam. Sağ ol.